Selam sevgili dinleyici. Bu bölümde influencerlıkla ilgili konuşacağım. Çünkü canım böyle istedi. İnternetin akıl almaz gelişmesi hayatımıza yepyeni, çok havalı bir meslek soktu. Influencerlık. Eminim herkes onlara imreniyordur. Ama çoğumuzda onların yapacağını yapacak bir göt yok diye düşünüyorum. Mesela yepyeni bir içerik türü oluşturabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü mantıklı olan her şey zaten oluşturulmuş gibi geliyor. Sonra bir bakıyorum yeni birileri çıkmış. Yenilikçi, ilginç bir şeyler üretmiş. Keşke ben yapsaydım diyorum. Başka bir açıdan düşündüğümde de 1000 tane araba tanıtım videosu yapan kişi var diyelim. Hepsi de seviliyor ve takip ediliyor, influencerlar diyelim. Sen 1001. kanal olmak istiyorsun ama sana da yer var. Yeterince çalışırsan, emek verirsen sen de onlar gibi olabilirsin, hatta daha iyi de olabilirsin. Bunun bir kıstası yok diye düşünüyorum. İnsanlar sosyal medyada her izlediğine ya da dinlediğine, takip ettiğine para vermediği için hepimize yer var. Çağımızın mesleği olan influencerlıktan nasibimizi alamayıp ileride üzülür müyüz acaba? Ulan herkes makyaj videosu yaparken dalga geçtim. Ben de başlasaydım şimdiye kadar rimel parası çıkmıştı. Ya da oyun oynarken yayın yapsaydım, sap gibi kendi kendime oynamasaydım en azından sponsorlukla güzel bir bilgisayar alırdım. Kendimi düşünürsem makyaj videoları olmaz da oyun olabilirdi aslında. Çünkü eyeliner bile çekemiyorum. Bir yerde bitecek bir meslek gibi de durmuyor. Sonsuz bir kaynak var gibi. Yani yayıncı olmaya şu an başlayabilirim mesela. Çok örnek var önümüzde sosyal medyada ünlü olan. Yaptıkları iş bana hem kolay hem de zor geliyor. Kolay ve çekici olan kısmı hobilerinden para kazanıyor olmaları. İnsan zevk aldığı şeyi yaparsa iş gibi gelmez diyorlar. Deneyimlemediğim için bilemiyorum. Allah kahretsin ya. Bugün de alışveriş yapıp kombin videosu çekeceğim. Tüh be diyen olursa Allah çarpar vallahi tövbe de. Bir yandan da beyni olan olmayan herkes yorum yazıyor. Benim gözümü o korkutuyor gerçekten. Her gün para kazandığım işle ilgili gizli mesajlar alsam psikoloğumu daha sık görmem gerekebilir. Bir yerde bu benim hobim, canım böyle istiyor da diyemezsin. Ürettiklerin artık sana ait değil sonuçta. İzleyicilerin ve takipçilerin olmasa yaptığının bir önemi de yok. Depresyonlardan depresyonlara direkt geçiş yapan influencerları görünce tırsıyorum. O kadar zor olmasa herkes yapabilirdi herhalde. Ama bazıları pes ediyor, bazıları ara veriyor, uzaklaşıyorlar. Dediğim gibi benim tecrübe ettiğim bir şey değil. Bu yüzden tam olarak tahminlerde bulunamıyorum. Ne de olsa ben beyaz yakalı sıkıcı bir tipim.
Ama herkesin içinden geçen influence etmek istedikleri bir alan vardır herhalde. Benim bir denemem olmuştu. İtiraf geliyor. 2018 ya da 2019 yılıydı. Bullet Journal denen kişiselleştirilmiş ajanda yaparken bunu videoya kaydedecektim ve YouTube'dan yayınlamak istiyordum. Türkçe en çok izlenen kanal olacaktım. Sonra gelsin sponsorlar, bedava bir sürü kalemler, stickerlar falan filan. Ah ah. Bu hayalin eyleme geçince nasıl bir saatte yerle bir olduğunu da anlatayım. İnternetten tripod aldım. Masanın üzerine tripodu kurdum. Kamera tepeden çekecekti. Ben de kalemlerimle, defterimle çizim yapacaktım. Ellerim görüneceği için kalkıp oje bile sürmüştüm hatta. Yüzük falan taktım havalı olsun diye. Sonra başladım o ayın takvimini oluşturmaya. Ben hareket ettikçe masayla beraber tripod da hareket etmeye, titremeye başladı. Kamera tepeden çektiği için çizerken uzaktan yapıyordum. Bu yüzden de bok gibi oldu. Silgiyle düzeltirken de defteri yırttım. Sinir krizi geçirdim tabii. Ve ağlaya ağlaya sokarım böyle işe diyerek başlamadan bitirdim influencerlığımı. Gitti sponsorlar, bedava tombo kalemler, stickerlar. Evet, ağladım. Çaresiz hissedince zaten hemen ağlarım. En son bisikletimi park ederken zorlandığım için ağlamıştım. Bu yıl yaşandı bu, tam 33 yaşımdayken. Ellerim doluydu. Kış olduğu için de montum falan vardı. Bisikleti park edemeyince, kilitleyemeyince ufak bir sinir krizi, sonrası gözyaşlarıyla edilen küfürler ve kapanış. Podcast'in ilk bölümünü editlerken de geldiler bana. Gözyaşım hazır bekliyordu. Ama profesyonel olmaya çalışmayacağımı kendime hatırlata hatırlata vazgeçtim ağlamaktan. Beklentiyi artırınca altında eziliyorum bazen. Burayı o yüzden içimden geldiği gibi yapmaya çalışıyorum. Yoksa çok sürmez gerçekten. İlk bölümü çektiğimde de aşırı amatör davranmışım. Editlerken anam ağladı. Bir kere sohbet eder gibi olayını biraz abartmışım. Cümlenin nerede başladığı, nerede bittiği hiç belli değil. Birçok kelimeyi yutmuşum. Cümlenin sonları asla anlaşılmıyor. Bir de arada bir masaya vurarak geri planda hoş olmayan sesler yaratmışım. Düzenleme programından arka plandaki bazı sesleri yok etmesini istediğimde beni de yok etti bazen. Arkada oyun oynayan Gökhan'ın konsol seslerini asla yok edemedim. Kısınca da benim sesim az çıktı. Artırınca da tiz oldu bazı yerler. Gereksiz yükselmeler ve yersiz alçalmalar yaşandı. Normalde bu şekilde yaptığım bir kaydı tekrarlardım diye düşünüyorum. Ama sohbetin doğallığı bozulmasın diye sabrettim ve o şekilde yükledim. Çevremdekileri de eleştirilerini sordum. Sorduğum kişiler dinlerken benim söylediğim şeyi fark etmemişler. Bu da beni üzdü. Beklentiniz ne kadar düşük ya. Ben de dersler çıkarıyorum yani. Bugün tane tane konuşmaya çalışıyorum. Fark etmişsinizdir diye umuyorum. Ellerimi de sürekli masaya vurmamak için bağladım, tutuyorum öyle. Kendimi düşünüyorsam namerdim. Hepsi senin için sevgili dinleyici.
Birkaç dakikalığına çocukluğumuza dönelim mi? Sen heyecanla Lego oynarken annen geliyor ve diyor ki yeter artık git ödevlerini yap. Sen de ne olur biraz daha anne diyerek böğürüyorsun. O zaman zaman dursa ve göklerden gelen bir ses sana dese ki büyüyünce istersen Lego oynayarak para kazanabilirsin. Okul, kitap, ödev artık yok. Sabahtan akşama kadar Lego yapacaksın. Ayrıca yeni çıkan bütün Legoları sana hediye edecekler. O an cennetle müjdelenmiş bir velet gibi hissedebilirsin. Ben öyle olurdum şahsen. Çocukken hayalini dahi kuramayacağımız bir meslek şimdinin gerçeği. Tabii biz büyüdükten sonra keşfedildi influencerlık. Biz de mecburen okuduk falan, meslek edindik. Şimdinin çocukları için biraz tehlikeli bir durum olabilir. Eminim çoğu ya oyun yayıncısı olmak istiyordur ya da makyaj videoları falan çekmek istiyordur. Ama beni trajik şeyler değil, trajikomik şeyler ilgilendiriyor. Ve influencerlık da bol bol var bunda. Mesela başlangıç seviyesinde olan influencerlık diye bir şey var. Çok ezik bir şey ya. Instagram'da 500 takipçinle influencercılık oynamaya çalışıyorsun. Mavi tikin hayalini kuruyorsun. Seni tanıyanlar içten içe gülüyorlar, eğleniyorlar sen bir ürün falan önerdiğinde. Arkadaşlar cildime sürdüğüm güneş kremi çok sorulmuş. Bu arada kesin arkadaşlarından birileri sormuştur yani, ona da eminim. Aşağıya linkini paylaşıyorum. Öpüyorum hepinizi. Trendyol'dan sponsorluk bekliyorsun falan. Nasıl sponsor bulunur diye araştırıyorsun belki. İşte o aşama gerçekten komik. Ben de şu an o aşamadayım biliyor musun? Etkileşim olsun diye bir önceki bölümde, yani ilk bölümde bir soru sordum. Hiç kimse cevap vermedi. Birkaç arkadaşıma cevap vermesini söyleyeceğim şimdi silah zoruyla. Sonra da sorunun cevabı çok soruldu diye bir hikaye çekeceğim Instagram'da. Şu an bulunduğum komik aşamayı hızla geçmek istiyorum. Planım bu. Bana da cildime ne sürdüğüm sorusunu istiyorum artık. Ayrıca ben de sponsor istiyorum ya. Eşim 2 ay önce şahıs şirketi kurdu. Ben de hemen onunla bir toplantı ayarlayıp sponsor isteğimi dile getirdim. Dedim ki bana sponsor ol. Fiyatta anlaşamadık. Ben bölüm başı 5 euro dedim. O çok dedi. 4'e anlaştık. Parayı kayda başlamadan istedim. Kimseye güvenilmez bu dönemde değil mi? Bu bölümün sponsoru Fusion Learnings'e teşekkür ediyoruz. İnternet sitesine bakarsınız işte uzun uzun anlatmış orada ne yaptığını. Reklam bu kadardı. 4 euroya bu kadar oluyor. YouTube'da ya da Spotify'da severek takip ettiğim kanallar ve kişiler var. Genelde vaktim varsa her yeni bölümlerini dinliyorum ya da izliyorum. Bazen durup düşünüyorum da istediği kadar kötü olsun o bölümleri yine de izliyorum, bayağı sadığım diye düşünüyorum. Yani kişileri ilk keşfettiğimiz bölümler, videolar çok önemli aslında. Normalde sevdiğim birinin bok gibi bir bölümünü ilk dinliyor olsaydım eminim takip etmezdim. Sabrımız çok azaldı gerçekten. Sonuçta herkese aynı şansı tanımıyoruz. İtiraf edelim.
Eskiden sadece televizyon kanallarına muhtaç olduğumuz sıkıcı akşamlarda tüm diziler kötü, o yüzden televizyonu kapatalım falan demiyorduk. Arkada dönsün diye en kötü şeyi bile izliyorduk. Şimdi o şansı kimseyi tanımıyoruz dediğim gibi. Hatta Instagram'da bir videonun devamını izleyebilmek için sabrım sadece 2 saniye. 2 saniyede beni tavladı tavladı. Ya da gönderilerin altındaki ilk cümle beni tavlamazsa asla devamını okumuyorum. İstediği kadar ünlü olsun o kişi. Evet, içerik üreticilerinin bu konuda işi zor. Şimdilik beni sadece tanıdığım insanlar dinliyor. Ama bir yabancıyı da bu podcast'in ilk birkaç dakikasıyla tavlayabilir miyim bilemiyorum. Deneyip göreceğiz. Buraya kadar dinlediysen artık yabancı değilsin sevgili dinleyici. Benden sana kalp emojisi. Sosyal medyanın manyakları buluşturma, birleştirme gücü de var. Diyelim ki sen kelebeklerle kafayı yemiş bir insansın. Her şeyi biliyorsun, kelebekleri sabahtan akşama kadar araştırıyorsun. Normal hayatta tuhaf denilecek olan bu eğilim sosyal medyada bir güce dönüşebilir. Kelebeğin ömrü ya da ne bileyim kelebek etkisi diye bir kanal açarsın. Video, reels, Allah ne verdiyse paylaşırsın. Sonra bir bakmışsın senin gibi manyaklar seni bulmuş takip ediyorlar. Artık kelebeklerin koruyucusu olarak influencer olmuşsun. Sadece yemek yiyerek ya da aynı şarkıda göbek atarak ünlü olanlar varsa sen de yaparsın be. Eski manyak yeni influencer seni. Bir influencer'ın gerçekten iyi bir influencer olduğunu nereden anlarız biliyor musun? Eğer hemen onunla aynı şeyi yapmak istiyorsak ya da yapıyorsak. Mesela ben temizlik videolarına bayılıyorum. Hatta bir kez video bitince kalkıp cam silmişliğim var ki sık yaptığım bir şey değildir. Resmen influence edildim ya. Oyuna geldim. Bir de işin alışveriş boyutu var tabii. Hepimizin galerileri Instagram'dan yapılan ürün önerileriyle dolu değil mi? İtiraf edelim. Ben bir bakayım dedim en son ne kaydetmişim diye. Bir tane güneş kreminin ekran görüntüsü var. Bir tane influencer önermiş işte. Alışverişe gidince yüksek ihtimal onun orada olduğunu unutacağım ve her zaman bildiğim güneş kremini alacağım. O görsel de galerimde yer kaplamaya devam edecek sonsuza kadar. Çeşitli influencerlarda görüp aldığınız kaç eşyanız var acaba? Ben temizlik malzemelerini alıyorum genelde. En son mesela Almanya'da Instagram'da viral olan tekstil tazeleyicisi diye bir ürün aldım. Mesela sıkıyorsun tişörtüne, düzlüyorsun elinle falan. Ütüye hiç gerek kalmıyor. Sosyal medyanın gözünü seveyim ya. Ütü yapmaya üşenip saatlerimi Reels izleyerek harcıyorum ve gördüğünüz gibi kaybettiğim zamanı böyle yararlı ürünler öğrenerek geri kazanıyorum. Kafa zehir ya. Sosyal medyada olmasaydı hayatta hiçbir şey kaybetmeyeceğimiz bir şey buldum. Günlük rutin videoları. Sanki meraktan ölüyormuşuz gibi herkes günlük rutinini paylaşıyor. Sen zorla küfrede küfrede kalkmışsın 6'da 7'de metrobüse binmişsin. Nefret ettiğin insanlara gülümseyip merhaba demek zorunda kalıyorsun. Günaydın demek zorunda kalıyorsun. Öğle yemeğinde az yiyeyim diye çorba yemişsin ama asla doymamışsın. Yemekten sonra iş yerinde ikram edilen her şeye gömüyorsun. Akşam eve yorgun argın gidip pizza söylüyorsun.
Ve Survivor izlerken televizyonun karşısında uyukluyorsun. Bu sırada telefonunu eline alıyorsun. Diyorsun ki bir Instagram'da gezeyim. Bir bakıyorsun aşırı atletik bir influencer. Sabah 5'te kalkmış. Sabah sayfalarını sabah kahvesi eşliğinde yazmış. Spora gitmiş. Aşırı sağlıklı smoothie bowl'unu yemiş. Ardından da günü ne kadar aktif, verimli geçirdiğiyle ilgili 20-30 tane görsel paylaşmış. Sen de o sırada telefonu kaldırıp göbeğine bakıyorsun. Pizzanın şişirdiği o göbeğine. Öncelikle sakin kalmanı istiyorum sevgili dinleyici. Hemen benim söylediklerimi tekrar ediyorsun. Sanki her gününü böyle yaşıyor yavş. Bizim de verimli günlerimiz oluyor ya. Anlatıyor muyuz sürekli? Sevgili dinleyici, bu videoların asıl amacı insanın kendini kötü hissetmesini sağlamak. Başka hiçbir amaçları yok. Lütfen bu tuzaklara düşmeyelim. Ne diyorduk, tekrarlayalım. Yavş. Yalan yok. Ben de özeniyorum ve öyle videolar çekmek istiyorum aslında. Ama kim merak ediyor ki benim gün içinde ne yaptığımı diye düşünüp vazgeçiriyorum kendime. Çevremdekiler ve arkadaşlarım zaten biliyorlar ne yaptığımı. Aslında şu an yaptığım mesleği çoğu kişi bilmiyor. Dijital eğitim tasarımcısı olarak bir günüm diye bir başlık atsam izlenir mi sence? Yani 8 saatimi bilgisayarda geçiriyorum. Pek de zevkli olmasa gerek. Ama bunun için biraz daha takipçimin olması gerekiyor. Tanımadığım insanların da beni merak ettiğine ikna olmam gerek. Mesajı aldınız galiba. Herkes bana bir takipçi getirse 40 yapar. Favori matematik formülüm. Influencerlıkla ilgili düşünürken herkesin farkında olduğu ama hiç kimsenin dalga geçmediği bir konu buldum. Tutarlılık. Bazen bakıyorum bitki bakımı ile ilgili içerikler paylaşan bir hesap teknoloji önerileri paylaşmış. Teknoloji hesabı gitmiş yemek tarifi paylaşmış. Yemek kanalı makyaj malzemesi önerileri veriyor. Hiç yakışıyor mu size ya? Hayır, bir de hoşumuza gidiyor bu durum. Onları da alıyoruz. Bir kez influence olmuşuz. Kurtuluşumuz yok artık. Ünlü olunca ben de yemek tarifi paylaşacağım. Söz. İçten içe herkesin hayalini kurduğu bu yeni nesil mesleğin olumlu ve olumsuz yönlerini konuştuk. Daha doğrusu kendi kendime konuştum. Daha da konuşasım var gerçekten. Çok dolmuşum bu konuyla ilgili. Ama bölüm uzunluğunu görüp de dinlemekten vazgeçersiniz diye artık bir yerde kesmek zorundayım. Uzarsa yanlışlıkla influence olursunuz falan, Allah muhafaza. Üzerinize afiyet. Benim bir sponsorluk görüşmem var da birazdan. Ona yetişmem lazım. Kardeşimi de bana sponsor olmaya ikna etmeliyim. Bir pastacılık hesabı var. Az önce baktım 104 takipçisi varmış. Ondan da 50 TL alsam bölüm başı. Fena gitmiyorum ha. Çorba parası da çıktı bugün.